Sedef Kabaş bizimle birlikte gazeteci, televizyoncu, yazar, akademisyen. Sedef Kabaş merhaba.
İyi akşamlar, merhaba.
Sedef Hanım, siz bu işte çok büyük bir yalanın çok sık tekrarlanması durumunda kitle propagandası anlamında işe yarayacağı ve halkın buna inanacağı ilişkin kuramı ne zaman geliştirdiniz tam olarak?
Ben aslında Hitler döneminde yaşamış bir insanım biliyorsunuz.
Peki.
Tabii.
Şimdi
Goebbels de benim öğrencilerimden biri.
evet. Şimdi
Üstad olarak yetiştirdiğim Goebbels, Hitler'i Hitler yapmış insandır yani.
evet. Sayın seyirciler, Sedef Kabaş da benim hicvime karşılık verdi. Çünkü hakikaten hani derler ya, izahı olmayan şeylerin mizahı olmaya başlıyor diye. Ya Hitler'in propaganda bakanına atfedilen bir yöntem. Bir propaganda, kitle propaganda tekniği. Ve ondan söz eden bir Sedef Kabaş 3 yıl önceki bir TED konuşmasında. Goebbelsvari propaganda taktiklerinden söz eden 3 yıl önceki konuşmasında Sedef Kabaş. Bakın o konuşmadan nasıl bir video çıkardılar. Hepsini izleyemeyeceğiz, uzun bir video. Ama bir izleyelim o videoyu, yani o TRT Haber'in de verdiği o videonun başına bir bakalım.
Kitleleri yönlendirmek ve etkilemek istiyorsanız ortaya kocaman bir yalan atın. Ama çok büyük bir yalan olsun. İkinci kriter, çok basit bir yalan olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz ve örgütlerimiz çok basit bir soru soruyoruz.
Anaokuluna yeni başlayan bir çocuğun anlayacağı dille 5 tane soru sordum.
Sonrasında da bu basit ve çok büyük yalanı sürekli tekrar et.
128.
128.
128.
128. 128.
128.
Ve ardından kitlelerin o yalanı nasıl gerçekmiş gibi kucakladığını otur seyret.
3 yıl önceki bir TED konuşmasıydı bu Sedef Kabaş'ın. Sedef Hanım, o konuşmada neyi işlemiştiniz? Ondan sonra sizin o konuşmanızdan sanki böyle bir 128 milyar dolarlık, yani 128 milyar doların sorulması, halk adına sorulmasına ilişkin bir kampanyanın sanki fikir mimarı olduğunuza dair bir algı yaratılmaya çalışıldığını görünce ne hissettiniz?
Şimdi sevgili Gökmen Karadağ, keşke gerçekten 128 milyar dolar nerede gibi hakiki bir sorunun fikir annesi ben olmuş olsaydım.
Böyle bir durum olsaydı ben bundan gurur duyardım. Çünkü 128 milyar dolar nerede yalan değil, hakikatin ta kendisi ve sorulması gereken bir soru. O anlamda da bu soruyu gündeme getiren ve bu soruyu sormaya devam eden herkes ülkede vatandaşlık görevini hakkıyla yapıyor demektir. Bir kere bunun altını çizelim. Yani 128 milyar dolar nerede sorusunu soranlar yalancı değil, tam aksine gerçeğin peşinden koşan ve yalanları ortaya çıkarmaya çalışanlardır. Şimdi bu görüntüler nasıl oluştu? Benim senin de söylediğin gibi 3-3,5 sene, neredeyse 4 sene önce ODTÜ'de, Ankara ODTÜ'de TEDx METÜ Ankara organizasyonu tarafından yapılmış bir konferanstaki konuşmalarımdan bir tanesi. Ve bugüne kadar da 500 binden fazla insan izlemiş bu konuşmayı. Yani halka bir açık bir konuşma ve çok da beğenilmiş, izlenilmiş bir konuşma. Ve ben bu konuşmanın milyonlarca daha insan tarafından izlenilmesini istiyorum. O kadar da net, açık söylüyorum. Bu konuşmamın arkasındayım ve herkesin de keşke Türkiye'de bu konuşmayı izlemiş olsa ya da izleme şansı olsa. Topraklar değil, beyinler işgal ediliyor adını verdiğim bir konuşma bu. Tam da aslında içinden geçtiğimiz süreci insanlara biraz teorik, biraz da pratik örnekler vererek anlatmaya çalıştığım bir konuşma. Ve orada şunu söylüyorum. Öyle bir dünya düzeninin içindeyiz ki artık topla, silahla ülkeler işgal edilmiyor. Üstün iletişim teknolojileri ve kimi iletişim stratejileriyle insanlar yönlendiriliyor diyorum. Ve iletişim iki türlüdür. Bir, etkili iletişimdir ki bu gerçeklerden beslenir. Bir de sinsi iletişimdir. Bu da yalanlardan, manipülasyonlardan beslenir diyorum. Ve şuna dikkat çekiyorum. Öyle bir dönemden geçiyoruz ki bu sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde bu iletişim savaşları var. Ve sinsi iletişimciler kara propaganda, manipülasyon ve sistematik olarak ellerindeki iletişim kanallarını kullanıp Post-truth dediğimiz gerçek ötesi sanal bir dünya yaratıyorlar ve yalanları gerçek, gerçekleri de yalanmış gibi gösteriyorlar. Ve bunu yaparak aslında beyinleri işgal ediyorlar. Ve beyinler işgal edildiği zaman, bir toplumun beyni işgal edildiği zaman artık o toplumun topraklarını işgal etmenize gerek kalmaz. İnsanlar zaten farkında olmadan topraklarının, mallarının, sahip oldukları hazinenin, kamuya ne varsa yağmalandığını görürler. Milli değerlerinin, tarihinin yağmalandığını görürler zaten diyorum. Ve ben bunu hiçbir siyasi parti, hiçbir ülkeye referans vermeden genel olarak anlatıyorum. Çünkü TEDx siyasete girmemeniz gereken, yani orada ben gazeteci kimliğimle değil, eğitmen kimliğimle bunu anlatıyorum. Çünkü bu teoride zaten kullanılan yöntemler. Yıllarca üzerine çalıştığımız, okuduğumuz, yazdığımız konular bunlar. Ve diyorum ki işte şu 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 iletişim tekniklerine dikkat edin. Çünkü sinsi iletişimcilerin elinde bu teknikler kullanılarak sizin beyniniz işgal edilebilir. Aman ha, buna dikkat edin diyorum. Hatta akılda kalması için de yalanı mavi bir elmaya benzetiyorum. Ve diyorum ki bu mavi elma bir yalan, manipülasyon. Ya da biri çıksın desin ki dendi, camide içki içtiler. Bu bir yalandı ama sürekli tekrar edildi.
Ve
Teröristlik de öyle.
Sürekli tekrar edildi.
Sedef Hanım, basını da medyayı da çok iyi kullandılar bu konuda.
Devam ediyor.
Mesela o Kabataş yalanının bütün yalancıları hala medyada dolaşıyor. Hiçbiri de özür dilemedi.
İşte sevgili Ersin, işte söylemek istiyorum.
Büyük bir bölümü diyelim. Özür dileyenler vardır, duymadık belki ama.
Yani şimdi ben burada eğitmen kimliğimle bu konuşmamdan bahsediyorum ama orada eğitmen kimliğimle konuştum.
Sedef Kabaş, bir dava açmayı, hukuki olarak haklarınızı kullanmayı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum. Buradan tüm kamuoyuna duyurumu yapayım. Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Çünkü sadece benim kişilik haklarıma burada bir tecavüz yok. Aynı zamanda insanların doğruyu öğrenme, gerçek bilgiyi alma hakkına da tecavüz var. Hiç kimsenin bir devlet televizyonundan halkın parasıyla işletilen, halkın parasını kullanan bir devlet televizyonunun aracılığıyla halka yalan, manipülatif, gerçekle hiç ilintisi olmayan yayın yapma hakkı yok. Ben sadece dava açtığımda kendi hakkımı değil, bu halkın da doğru bilgiyi alma hakkını savunuyor olacağım.
Bu benim hem vatandaşlık görevim hem bir gazetecilik görevim. Şimdi Goebbels, Hitler'in propaganda bakanı, yaptığı stratejilerle işte büyük bir yalan at, basit olsun ve sürekli tekrar et. Artık bu her iletişim uzmanının, gazetecinin bildiği zaten çok ünlü bir söz. Utanmadan bu sözün bana ait olduğu algısını yaratarak bir türlü yanıt veremedikleri 128 milyar dolar nerede sorusuna bağlıyorlar. Ve bunu da siyaset dünyasının en üst mercisinde olan Cumhurbaşkanı basın toplantısında kullanıyor ve devlet televizyonu bunu kullanıyor. Yani gerçekten çok acıklı bir durum. Şimdi Cumhurbaşkanı böyle bir neresinden tutulacağı belli olmayan yalan yanlış montajlar yapılarak ortaya konmuş bir videoya ihtiyaç duyacak ise, bundan medet umuyor ise ben gerçekten Cumhurbaşkanı adına üzüntülerimi belirteyim. Yani buna tenezzül ediyor. Bundan medet umuyor koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı. Bir zahmet Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere tüm Türkiye, bizi izleyenler, topraklar değil beyinler işgal ediliyor konuşmamı izlesin. İnternette var. TEDx METU Ankara. Herkes girsin, baştan sona konuşmamı izlesin. O konuşmayı izledikten sonra biri de çıksın desin bakalım. Şimdi kalkıyor birileri bu yandaş medyada bir de diyorlar ki dün CNN Türk'te adını bilmediğim biri, bugün işte Hüseyin Gülerce denen bir başka biri şöyle bir ifade kullanıyorlar. Sedef Kabaş itiraf etti. İtiraf ortada bir suç varsa söz konusudur. Ben neyi itiraf ediyorum? Ben sadece diyorum ki bu söz bana ait değil, Hitler'in propaganda bakanı Goebbels'e ait. Ve ben propaganda tekniklerini anlatırken Goebbels'i örnek veriyorum. Konuşmamı da izlediğinizde zaten göreceksiniz. Kalkıp utanmadan bu verdiğim bilgiyi bana diyorlar ki benim için Sedef Kabaş itiraf etti. Şimdi bu itiraf edenler iftira attığı için mahkemede gelip kim olduğu hiç beni ilgilendirmez. Hangi siyasi partiden olması, hangi televizyon ekranına çıkmış olması, hangi gazete adına yazıyor olması beni zerre ilgilendirmez. Çıkacak mahkemede bunun hesabını verecek.
Sedef Kabaş, arkadaki kitaplıkta sizin yazar olduğunuz o kitaplardan var mı hiç birkaç tane?
Ya bugün o adı lazım değil dediğim o Hüseyin Gülerce kalkmış diyor ki yalanlardan hareketle algı operasyonu üzerine kitap yazmış Sedef Kabaş. Bak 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 bak. Evet, ben de dedim ki kendisine bugün Twitter hesabımdan, Sayın Gülerce umarım mahkemeye gelirken o kitabı yanında getirir.
Sedef Hanım, bir örnekle bunu bir açıklamak istiyorum. Not aldım buraya arada.
Lütfen.
Türkiye'de biliyorsunuz bir darbeyle ilgili bir söylenti gidip geliyor. Darbe yapacaklar, darbe olacak, şudur budur. Aldığım notlardan okuyorum. Mesela Sayın Özgür Özel'in darbe yapacağı iddia edildi. Öyle diyelim yani. Bu konuşuldu yani Özgür Özel'in yapacağı.
Tamam.
Sayın Can Ataklı'nın, Sayın Can Ataklı hakkında 81 ilde de suç duyurusunda bulunuldu.
Hı hı.
Yani çok ciddiye alındı. İlker Başbuğ'un, Sayın İlker Başbuğ'un kitabında yazdığı şey bay darbe yapacak diye şey yapıldı. Gene 81 ilde suç duyurusunda bulunuldu. Ben bir başka bir şey daha yakaladım. Siz iletişimcisiniz. Ben o gün televizyondaydım. Anayasa Mahkemesi'nin, bir yerel mahkemenin Anayasa Mahkemesi'nin kararını uygulamadığını konuşuyorduk. Bu bir kıyamettir. Hukukun üstünlüğüne darbedir aslında bu.
Evet.
Biz bunu konuşuyorduk. Bir yerel mahkeme Anayasa Mahkemesi'nin kararını nasıl uygulamaz? Anayasanın hükmüne rağmen derken tam televizyondayız. Bunu eleştireceğiz. Bir Anayasa Mahkemesi üyesinin ışıklar yanıyor diye bir tweet'i geldi ve biz konuşmalarımızı kestik. Anayasa Mahkemesi'nin kıyameti kopartacak yerel mahkemenin Anayasa Mahkemesi'nin kararını uygulamamasını değil, bir Anayasa Mahkemesi üyesinin darbe yapmaya mı kalkıştı acaba dediğimiz şeyi 3 gün tartıştık. Bakın bir şeyin üst...
Neyse ki Sedef Kabaş'ın TEDx konuşmasında ışık kapatmayla ilgili herhangi bir taktik yok. Herhangi bir yöntem yok.
Tabii. En son bu amiral bildirileri diye, emekli amiral bildirileri dediğimiz şeyde bunu yaşadık. Şuraya gelmek istiyorum. Rahmetli diyelim Goebbels yöntemlerine bunun başvurup <laughs>
Ya ne rahmet.
yani Goebbels bu aslında Goebbels vari bir yaklaşım zaten, bu darbe imasının bir suç haline getirilmeye çalışılması. Yani bir şekilde Goebbels yöntemlerine başvurup daha sonra karşı tarafı Goebbels yöntemlerine başvurmakla suçlamak herhalde rahmetli Goebbels'in aklına bile gelmezdi.
Şimdi şöyle
Şimdi ben bunu niçin mahkemeye götüreceğim ve niçin bu işin peşini bırakmayacağımı söyleyeyim. Çünkü benim anlatmaya çalıştığım, bakın 3-4 sene önce bir konferansta sizce ben niçin algı ve gerçek savaşı üzerine bir konuşma yapma ihtiyacı hissettim?
Bir kere kamuoyuna bu soruyu soruyorum.
Çünkü Türkiye'de de öyle. Çünkü Türkiye'de bu yöntemler kullanılıyor.
Neden insanlara, neden efendim?
Çünkü Türkiye'de bu yöntemler kullanılıyor çok uzun bir süredir. Popülizmin ve post-truth'un en usta yöneticisi.
Değil mi sevgili Aslı? Niçin ben insanlara bir dakika beyinlerinizin işgal edilmesine müsaade etmeyin. Birileri bu yöntemleri kullanabilir. Aman ha dikkat. Hani o yalanı biraz önce söylemeye çalıştığım yalanı mavi elmaya benzettim ve onun üzerinden örnekler verdim. 7 iletişim tekniğini anlatırken. Aman ha, ne bu mavi elmayı yiyin ne de başkalarına yedirin. Yani ne yalan söyleyin ne de birilerinin yalanlarına kanın diye bir uyarı yapma ihtiyacı neden hissettim? Neden bu konuyu seçtim? Bir kere kamuoyuna bunu soruyorum. Ve bu başımıza gelenler, yani 128 milyar dolar nerede sorusunun yalan olduğunu iddia ederek sizin de ifade ettiğiniz gibi kelimenin tam anlamıyla benim teorisini anlattığım şeyi birebir pratikte uygulayanlar olduğu için ben bu işin ucunu bırakmayacağım ve dava açacağım. Sadece dava açmakla da kalmayacağım. Bundan sonra hem gazeteci kimliğimle hem de eğitmen kimliğimle sadece Goebbels'i örnek vermeyeceğim. Bunu bize yaşatanları da örnekleyerek anlatacağım. Bu iktidar bu görevde kaldığı sürece artık bu iftira, manipülasyon ve linçi bir siyasi kültür haline getirdiği için bunlar devam edecek ama biz de mücadeleye devam edeceğiz. Bir, 128 milyar dolar nerede sorusu gerçek bir sorudur, yalan değildir ve bu sorunun muhatabı AKP iktidarıdır ve bu sorunun yanıtını vermekle yükümlüdür. Dolayısıyla biz bu soruyu sormaya devam edeceğiz. İki, biraz önce senin de belirttiğin gibi bu kadar zekadan ve ahlaktan yoksun bir video çalışmasından eğer bir iktidar medet umuyorsa bence bizim korkacak hiçbir şeyimiz yok. Her ne kadar biraz önce siz ifade ettiğiniz gibi ben hedef gösterilmiş olsam da zerre korkmuyorum.
Ben de oraya gelecektim.
Çünkü söylediklerimin arkasındayım. Konuşmam da orada. Sadece o topraklar değil, beyinler işgal ediliyor konuşmam değil. Bugüne kadar yaptığım bütün yorumlar, programlar, eğitimler ortada. Dolayısıyla ben zerre korkmuyorum. O yüzden dava açacağım. Bu işin peşini bırakmayacağım. Çünkü tekrar edelim, Bu sadece ve sadece Sedef Kabaş ve de benzer bazı gazetecilerin hedef gösterilmesi değil, aynı zamanda hala bu tekniklerle halkın gerçekleri öğrenme hakkının gasp edilmesi demektir. Dolayısıyla biz Goebbels'in tekniklerinin bu ülkede kullanılmasına müsaade etmeyeceğiz.